Merhabalar herkese. Okulla ilgili öneri kitaplarım. Bunlar derlediklerim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu kitaba çok bayılıyoruz. Haydi Okula. Böyle üzerinde birlikte konuşacağımız bir tane Pom var. Ve annesi Momo var. Pom arkadaşlarının okuluna ziyarete gidiyor. Burada tek tek ilk önce Fareler Okulu'na geliyor. Fareler Okulu'nda neler yapıyorlar onları görüyor. Bir okulda neler olabiliyor. Onlardan bahseden bir kitap. Sonra Tavşanlar Okulu'na gidiyor. Tavşanlar Okulu'nun gününün nasıl geçtiğini gözlüyor. Daha sonra Kurbağalar Okulu'na gidiyor. Kurbağalar, Kurbağalar Okulu'nda sanatsal aktiviteler yapılıyor. Tilkiler Okulu'nda spor saati var. Ayılar Okulu'nda öğlen yemeği saati var. Bunun gibi bir okulda bir gün nasıl geçiyor? Bundan bahseden çok harika bir kitap. Mutlaka öneriyorum. Daha sonra okuldaki ilk günüm. Yine aynı şekilde okulda ilk gün heyecanından bahsediyor. Bir okulda neler yapılabilir? Onlardan bahseden güzel bir kitap. Haydi Okula Sessiz Kitap, Sincap kitabın. Bunun üzerinden de birlikte resimler üzerinden konuşabilirsiniz. Özellikle daha küçük yaş grubu içinde kendiniz konuşarak anlatıp okuyabileceğiniz kitaplardan, kendisinin de yorumlayabileceği bir hayal gücüne göre kitap. Minik Ayıcıklar serisi. Bu da Bak Bul Ara Bul kitaplardan. Yine aynı zamanda okulu anlatan bir kitap. Burada baba ayıcık ve yavru ayıcıklar var. Kardeşler. Her birinin ismi var. Kıyafetlerinin rengi var ve okula gidiyorlar. Okulda bazı yerler dağınık. Onları yerlerine bulup yerleştiriyor eşyaları. Yine aynı şekilde dağınıklıkları yerleştiriyor ve tek tek okulun kısımlarını anlatan bir kitap. Okulun ilk günü. Bu kitap da çok güzel bir kitap. Böyle karikatür gibi konuşturan çok harika içerikli bir kitap. Bunu da mutlaka öneriyorum. Yine Of Of Balık okula başlıyor. Bu kitabı da çok severek okuyoruz. Mutlaka tavsiye ederim. Of Of Balık farklı sınıflara gidiyor. Oradaki şeyleri anlayamıyor, beceremiyor. Aslında kendi sınıfı farklı. Kendisi ana sınıfına gidecekti. Sonrasında öğretmeni kendisini buluyor ve kendi sınıfına götürüyor. Öyle bir kitap. Atakan okula başlıyor. Kitap da çok güzel. Yine anaokulu sürecinden bahseden bir kitap. Avucundaki Öpücük de okul sürecinde anneden ayrılıkla ilgili, çocuklar e, annelerini özlediğinde neler yapabilirler, bununla ilgili duygusal bir kitap. Yavru Rakun okula başlıyor. Annesinden ayrılıyor. Yine Çağlar okula başlıyor. Aynı şekilde önereceğim kitaplardan.